Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook üzerinde oynanan Last Empire War Z oyunundan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi bir Facebook oyunu. Ee, Facebook üzerinden tabletlerde, telefonlarda veya bilgisayar üzerinde browser üzerinden oynayabilirsiniz. Ayrıyeten Facebook'un bu aralar yayınladığı Game, Game Room denen bir özellik ile şuradan tıklıyorum. Facebook'taki oyunları bilgisayarın üzerinden oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu özelliği kullanmak istiyorum. Evet, burada Last Empire War Z oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Evet. Arkadaşlar ben bu oyunu e, size göstermek için sıfırlayacağım şimdi. Şu üstteki adama tıklıyoruz. Ayarlar menüsünden yeni oyun başlat özelliği var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Ve onayla diyoruz arkadaşlar. Oyun şimdi tekrardan başlayacak arkadaşlar. Bunu bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı arkadaşlar. Oyun ilk açıldığında bir şeyler söylüyor. Çok önemli değil arkadaşlar. Mouse'un sol tuşuna gelerek herhangi bir yere tıklayarak bunları geçiştiriyoruz arkadaşlar. Bize bir yer gösterip buraya tıklamamızı istiyor. Tıklıyoruz. Savaşçı kampı. Piyadenin eğitildiği yerdir. Bu güçlü adamlar yakın dövüşte uzmandır yazıyor arkadaşlar. İnşaat alanına basıyoruz. Tamamla diyoruz. Tamamlıyor arkadaşlar. Tekrar savaşçı kampına tıklamamızı istiyor. Tıklıyoruz. Savunucu. Ee, burada özellikleri yazıyor arkadaşlar. Eğit diyoruz ve eğitimine başlıyoruz. Yine bir şeyler söylüyor bize. Geçiştiriyoruz. Çok önemli şeyler değil arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar burada yani bu oyunda dört beş ana unsurumuz var. Benzin, yiyecek, alaşım dediğimiz bir madde, bir de metaller. Bir metal daha var arkadaşlar. Genelde onuncu level'dan sonra e, metal açılıyor. Alaşım dediğimiz madde on beşinci level'a kadar açılmıyor arkadaşlar. Biz şu anda oyuna yeni başladığımız için sadece yiyecek ve benzin var arkadaşlar. Bir de beşinci madde olarak ve her şeyi almamıza yarayan şurada gördüğünüz elmaslar var arkadaşlar. Bu elmaslar önemli arkadaşlar. Bunları çok fazla harcamamaya çalışın.
Zor anlarınızda size yardımcı olabilirler. Benden size bir tavsiye. Şimdi elini tıklamak istedi, tıkla, tıklayın dediği, diyerek gösterdiği yere tıklıyoruz arkadaşlar. İnşa et diyoruz. Yine bir şeyler söylüyor, geçiyoruz. Zaten o inşa edecek arkadaşlar. Şimdi bildiğimiz kadarıyla benzin kurduracak bize. Benzin istasyonu, petrol rafinerisi kuyusuymuş. İnşa et diyoruz. Tabi dediğimiz gibi inşa ediyor burada. Yine bunlara tıklayarak geçiyoruz arkadaşlar. Biraz önce şurada savunucuya tıklamıştık hatırlarsınız. Ve üretmeye başlamıştı. Böyle bir üretime geçtiğimiz için burada savunucuya bizden bonus verdi arkadaşlar. Burada yapmasını, bizden yapmamızı istediği özellikler, nasıl gelişeceğimizi gösteren bir kılavuz. İsterseniz şuraya tıklayarak burada neler olduğunu görebilirsiniz. Burada bir sürü şeyler yazıyor. İşte şunu yaparsanız mesela düşman ordusunu yok et diyor. Bu kadar şey vereyim sana. Şurada gördüğünüz olay arkadaşlar sizin şu liderinizin gücünü arttıran, seviyesini arttıran özellik arkadaşlar. Bunları biriktirmeye çalışıyorsunuz. Biz şeye geri dönelim. Nişancı kampı inşa et diyor. Bir herhangi bir yeri seçiyorum arkadaşlar. Burayı seçtim ben. Nişancı kampı çıktı zaten direkt. İnşa et diyoruz. Tamamla diyoruz. Tamamlıyor. Şurası kafeterya. Çok önemli bir yer değil arkadaşlar. Tıklıyoruz. Arası o işaret çıktığı zaman tıklayıp devam ediyoruz. Bu oyunda arkadaşlar şunlara tıkladığımız zaman bize benzin, elmas veya yiyecek olarak bonus veriyor. Mesela elmas vermedi daha henüz. Verecek mi bakalım. Evet verdi gördüğünüz gibi. Bir daha tıklayalım. Gördü. Aa, bir daha verdi. Çok iyi. Arkadaşlar no, çok nadir veriyor normalde. Bu da bizim şansımıza. Nişancı kampını inşa ettiğimiz için bize bonus veriyor arkadaşlar. Tıklıyoruz ve alıyoruz bonusumuzu. İlerleyen seviyelerde e, dışarıda yani dış diğer oyuncularla savaşa girebiliyoruz. Veya dışarıdaki zombi gruplarıyla savaşıyoruz. Tabi zombi gruplarıyla savaşmak için kendimizi biraz geliştirmemiz gerekiyor. İşte burada enstitü falan kurabiliyoruz arkadaşlar bu konuda. Şurada mailler var. Sistemle alakalı. Mesela sistem dediğimiz zaman şöyle bir şey ve burada bir hediye olduğunu söylüyor bize. Açıyoruz. yüz, yüz tane elmas hediye olarak vermiş. Topla dediğimiz zaman toplar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz beş oldu. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Kapatalım burayı. Bu şekilde gelişmeye çalıştığımız güzel bir oyun arkadaşlar.
İlk askerimiz savunucuydu bildiğiniz gibi. Bunu eğittik şu anda. Tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi bu arada burası askerlerin toplandığı yer. Kışla gibi düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Bir şey söyle, acemiye eğitim var. Geliyoruz arkadaşlar. Buradan acemiyi seçiyoruz. Zaten seçecek başka bir şey yok oyun yeni açıldığı için. Eğitim ver diyoruz ve eğitilmeye başlıyor. Ee, speed up derseniz eğer elinizde hızlandırıcı varsa hızlandırıcıyı kullanabilirsiniz. Bizim elimizde şu anda hızlandırıcı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıkladık. Bir daha tıklayalım. Kalmadı. Eğer buna tıklarsanız üç elmasımız gidecek. Tıklayalım arkadaşlar, görün. Gördüğünüz gibi bu da aktif hale geldi. Tıklıyorum ve yerine geçiyor. Burada ara sıra çıkan bir şeyimiz var arkadaşlar. Bonus diyebiliriz buna. Tıkladığımız zaman bize çeşitli şeyler veriyor. İyi bir şey alalım. Elde et deyip alıyoruz. Şimdilik hepsi bu kadar arkadaşlar. Oyunumuz bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Ee, diğer ilerleyen kısımları oyunumuz ilerledikçe size anlatacağım. Şimdilik iyi günler arkadaşlar.